Merhaba arkadaşlar, şu anda biz bilgisayar Minecraft Survival Games falan oynamıyoruz. Arkadaşlar benim adım Kim Daberiz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Game Dev Tycoon oynuyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar, şu anda biz bugün sizlerle birlikte McDonald's Video Game oynuyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Kim Daberiz. Bugün sizlerle Minecraft oynamıyoruz. Gördüğünüz gibi C S G O oynuyoruz. Merhaba arkadaşlar, benim adım Ekim Daberiz. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz ve umarım kazanırız. Merhaba arkadaşlar, ben Kim Daberiz. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Merhaba arkadaşlar, mükemmel biriz. Bugün sizlerle bir. Hepinize merhaba arkadaşlar, mükemmel biriz. Bugün sizlerle birlikte. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, benim adım Ekin. <laughs> Bugün sizlerle benim adım Ekim Daberiz. Bugün sizlerle bir oda vlogundayız ve herkese merhaba arkadaşlar, mükemmel biriz. Bugün sizlerle Depth oynuyoruz ve yanımda Ozan var.
Selamlar dostlarım. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyiz. Ufak bir video montajı yapmak istedik elimizden geldiği kadar tabii ki.
Merhabalar. Ee, ben Ozan. Yanımda da Ekin var. Her zaman olduğu gibi. Ekin de o bağırışlı e, girişlerinden olmayacak bu sefer.
Aynen.
Çünkü artık e,
İşleri biraz daha profesyonel ve kaliteli hale getirmek için uğraşacağız. Yani e, çocukluğun verdiği, e, <laughs> bir takım video cahilliklerinin verdiği, bir de ufaktık artık hani elimizden geldiği kadar yapmaya çalıştık.
evet,
E, videolara baktıkça zaten aynen
ona rağmen iyi yürüttüğümüze inanıyorum. Ee, zaten şu anda YouTube'u salmamızın tek nedeni yok. Ee, birçok nedeni vardı. İşte gerek olsun ikimizin de sınavlara girmesi, gerek olsun sistem kötülüğü, e, vakit bulamamak okuldan dolayı ve işte bu en azından pandemi döneminde ve sonrasında e, evet.
bir başlangıç yapalım dedik en azından. Bir başlangıcımız olsun. Devamı zaten gelecektir tabii ki sizin emekleriniz ve bizim emeklerimiz karşılığında. Yani ufak bir video, ufak bir kolaj yapalım dedik. Hepinizi çok çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.